ProGamer herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Ee, bugün izleyici haritalarının e, ikinci bölümünü yapıyoruz. Hoş geldiniz. Ee, böyle bir spamdayız ve hemen haritamıza başlayalım. Blok kırma demiş. Ee, çok fazla zor, çok zorsa Game Mode bir aç. Başladın, başladığında Game Mode birdeydim. Evet, Game Mode sıfır yap. Spawn point çekebilirim. Teşekkür ederim. Bir not var, map bitirince bu map ProGamer H D'den Ali abiye yapılmıştı. Shader kullanmayı yanlış yazmış olabilirim. Tamam. Kill çekmek serbest ve kanal hırsızlığını kolaya al demiş. Oku bunu. Evet, okuyalım. Merhaba Ali abi. İlk olarak map'in e, bahsedeyim. Map'im kısa biraz, on dakikayı rahat geçersin. Kısa olmasının nedeni belki sırada üç map var. Tabi sen üç map olduğunu duyunca Superman gibi uçuverdim, indim buraya, map'a başladım. İnşallah beğenirsin. Bir no vermeyi de unutmazsın, numara demiş herhalde. Okumam bir dakika aldı bile. <laughs> Teşekkür ederim. Yani bunu buraya koyayım, yanlış okumuş olabilirim. Neyse. Reklam demiş. <laughs> Basalım. Evet. Ee, evet. E, Sinobiller oyuncuya bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanal linki aşağıda mevcut. Da. Biz buraya nasıl gideceğiz şimdi? Slash kill mi çekeceğim acaba? Bakayım. Kill çekeceğim herhalde. Haydi. Ha, şura. Hiçbir şeye bakmadan ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Şu Game Mode bire geçelim de. Şuraya spawn herhalde. Reklamı yaptık. Game Mode sıfır, tamam. Bölümler yazmış, güzel. Ee, emeği geçenler Burkay Özgün'e buradan çok teşekkür ederim. Map yapan bu ve bu da Bilal Çeleoğlu e, arkadaşı galiba. Neyse. Ee, reklamı yaptık. Ee, labirentten başlasak, bu parkurdan başlamak istiyorum. Parkur e, başla demiş. E, parkurda galiba Peaceful alacağız çünkü e, bu Creeper kardeşler e, şey yapar. Peaceful mu dedi bana bilmiyorum ama. Evet, parkurdan başladık. Ne yazmış? Ee, abi ilk denemede geçersin, helal, ben ilk denemede geç. Oha, nereden bildin lan, merak ettim. Neyse. <laughs> Adamsın. Hayır, bir dakika dur. O, ya onu sayma, onu sayma, onu sayma lütfen. Rica ediyorum. Ee, şöyle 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 ve şöyle. Evet, güzel. Ee, bunu okuduk zaten. Şuraya atlayabiliriz. Ee, bu da ilk map'e biraz benziyor sanki ama yani güzel bir map diyor. on dakika uzun rahat geçer diyor. Labirente bakmamam o yüzden göstereyim. Labirente dedi çok zor dedi. Ben geçemedim, sen mi geçeceksin falan dedi. Göreceğiz bakalım. Labirente zor mu? Bu arada arkadaşlar videolarının e, en az on dakika yapın yani. Çünkü on dakikadan kısa video yüklemek istemiyorum yani. En az on dakika olsun videolar. Çünkü hani hayır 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 abi e <laughs> eğlencesi kaçıyor, evet. Şimdi şunu da şöyle, şunu da ova tam. Ova tam, çok rahat. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya spawn point, spawn point çekebilirsin dedi. Unutmayalım lütfen.
Spawn point'imizi çektik. Tabii ki de tek denemede atlayacağım. Ay bir bak şimdi dur. Ayıp oldu dur. Şunu al abi. Bir dakika. Bir saat diyorum abi. Dur. Hop. Hayır. Lan abi az önce dropper yaptım ben, bunu mu yapamayacağım? Aa tamam. Evet. <laughs> Yaptık, tebrikler, parkuru bitirdin demiş. Teşekkür ederim. Ve ee, bu sefer labirente başladım. Şimdi. Abi direkt başladık. Neyse ben hemen şöyle gitmek istiyorum. Evet. Yani geçemezsin dedi ama ben geçeceğimi düşünüyorum. Hayır. Ee, buradan herhalde. Zaten labirentten bir şey var. Yani şu şunu yapmak istemezdim ama geçemezsin dediğin için bunu yapacağım. Ee, biraz da büyük yapsaymış keşke. Evet, buradan yol yok. Ne yazmış? Bir dakikada bitirirsin bence yazmış. Ha, buradan yazmış, tamam. Aa, oradan geçemiyoruz. Neyse ben gene de böyle gitmek istiyorum. Yaprakla fest yapayım, içi gözükmesin arkadaşlar. Ee, grafiklerle alakası yani içi gözükmesin sadece o kadar. Çünkü nerede olacağımı bulurum. Neyse şöyle devam ediyoruz. Gerçekten biraz sıkıntı bir. Nereden gidiyoruz abi ya? Şuradan gitmiştik. Bu sefer de buradan gitmek istiyorum. Abi Allah, girdiğimiz doğru geri dönüyoruz. Bu ne be? Kırabiliyoruz değil mi? Tamam. Acayip çok zorlanırsam kırarım belki. Ama zorlanacağımızı düşünmüyorum ama neyse. Şimdi dur. De- dedim ama dediğim an ee, oyn oynayamamaya başladım. Tamam. Bana biri Skype'da arkadaş isteği geldi, neyse. Ee, şuradan devam edelim. Abi bu ya bir daha bir dur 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 dur. Şurada şunu yapacağım abi maalesef. Şimdi abi bak oraya dur. Şimdi şuradan şuradan devam ediyoruz. Şuradan şöyle. Hayır. Abi o yolu nasıl yapacağız biz? Ha, dümdüz mü? Şuradan. Hadi bakalım. Yani bunlar benim için easy parkur. Heh. Bilerek mi böyle yapmış acaba? Tebrikler, bitirdin. Lan. Çık bakayım. Çık lan. Çık oğlum. Lan lan. Lan gidin lan. Heh. Kolayı alacağız arkadaşlar.
Kanal hırsızı demiş. Evet. E, eşyaların. Oo, neden pantolon bırakmadın? İnşaatçı kaskı, şekil ayakkabı, <laughs> sütyen. Ee, ilk buna bak. Aa pardon. Pardon. Neyse. Oku yazmış. Time set night yap. Ee, gece yap ve gece sonra ışıkları takip et demiş. Ee, ışıklarını takip et. Hemen arkadaşlar Enes'i Enes'i evine gitmeyi unutma. Enes'in evine gitmeyi unutmayacağız. Tamam. Abi maplarım çok kısa olduğu ündeyim gibi üç kişi duyunca ben Superman gibi geldim. Bu arada daha hızlı video gelsin abi, bir günde bir video olsa olmaz mı? Videosuzluktan ölüyorum ya demiş. Ee, şimdi şu keratalara bunlar bilerek mi koymuş, ben onu merak ediyorum. Ölün lan pislik canavarlar sizi. Aslında iyi can yarasaları severim ama. Şimdi Time set night demiş. Gece mi şu anda? Yok, e, gece hiç sıkıntı yapmaya gerek yok. Enes'in evine girmeyi unutma dedi ama önce ışıkları takip et. Ama bir dakika dur. Çok, bir dakika dur. Oku. Time set. Sonra ışıkları takip et. Hemen karşıdaki Enes'in evine girmeyi unutma. İlk Enes'in evine gireceğiz galiba. Enes. <laughs> Enes kanka ne oldu? Çok sinirli gözüküyorsun. Kanalımı çalmış ya. Çok sinirlendim. O piçin amına koymaya gidiyorum. Kanka üst kata çık. E, belki bir şeyler bulsun, işine yarayacak. Tamam kanka sağ ol. Hadi bakayım. Evet. İlk buna bak demiş. otuz bir çekme pantolonunu. <laughs> Ben de diyordum pantolon nerede? Bir dakika. Şöyle yapalım. Ee, konuşma, konuşma iki. Şunu şunu atalım. Konuşma ve konuşma ikiye alalım. Enes bu ne? Kanka ag demiş. Ne oldu? Gel bak. Ha geldim. Bu ne? Önemli bir şey değil. Giy, giysen bir şey olmaz. Ha şey dedi. Ha hadi görüşürüz. Işık taşlarını takip edersen bulsun o piçi. Sağ ol ha ha. Hadi gidelim. Şimdi. Şimdi şöyle gidelim. Evet şu anda devam ediyoruz. Evet şu anda yemek falan da verdi. To get to fall çekebiliyor muyuz? Evet ışık taşlarını takip et demişti. Takip edelim. Dayı sen git Allah'ını seversen. Evet. Gene ilk buna bak mı yazıyor? Evet gene ilk buna bak. Yapıl. Sonra bunu oku yazmış. bir iki. Abi dur gözünü seveyim ya. Pardon. Buraya gelmiyorduk galiba.
Evet. İçeride kanalın hırsızı var ama geldiğini bilmiyor. Onun için adamları toplamış, kapıdan gelince şarteli çek demiş. Tamam. Bilgi bilmem nesi. Abi ben restoranda bok gibiyim, onun için biraz görünüyor devre üzgünüm. Tamam. Şimdi şarteli çek demişsin. Evet, tam beklediğim gibi. Gel. Gelin bakalım. Abi ben bu kadar yani senden bunu beklemezdim. Ver abi, ver ver. Yok mu la? Birer tane koymuş ya. Öldür onu. Kanal hırsızı ibnenin oğlu orospu çocuğu. Lan, lan dur oğlum, lan dur, gelme lan. Evet oku. Abi map'in bitmişti, kısa olduğunu biliyorum ama neredeyse ya benden bu kadar lobiye dönebilirsin artık. O e, o düğmeye bas ve bitir. E, not ver on veya dokuz falan filan yazmış. E, bunu bitiriyorduk galiba. Öncelikle video kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Evet, dediğim gibi on dakikayı geçmiş. Öncelikle map'in için e, sana çok teşekkür ederim Burkay ve e, Bilal. Ee, ikinci olarak da arkadaşlar gerçekten haritası yani çok güzel bir adventure haritası olmuş. Hani e, ikinci bölümden güzel bir layık bir harita bence. Dediğim gibi on dakikayı geçti. E, map hakkında görüşlerimi hemen söyleyeyim arkadaşlar. Hemen Game Mode bire geçebilirim artık. E, map gerçekten güzel olmuş. E, emek vermişsin, uğraşmışsın yani. Şurada da bir şey yapıyormuş ama yarıda bırakmış. Hani ben çünkü demiştim yedi sekiz tane elimde var diye. Bu da Burkay attı. Onu hemen çekmek istedim. Zaten hani bayağıdır takip ediyor kanalı. Hani Enes'in evi. Enes de maalesef kanka kusura bakma. Yani şimdiden sana özür dilerim ama gel bir kapışak. Gel. Hadi al. Al sana diamond kılıç. Bir dakika dur. Al kanka. Ha ha ben. Lan Enes. İbni Amıklovu bak nasıl kaçıyor. Ha ben seni tat yumrukla bile keserim bak sen. Şeysin kanka. Al abi bunları. Ben seni yumrukla keserim Enes. Enes'i yumrukla keseceğim, evet. Enes Enes'le versus atıyoruz. Enes ezik. G G on atacağım. Evet, G G on. Çok güzel. Ee, map gerçekten e, bayağı bir güzel arkadaşlar. Sevdim map'i. Şurada parkur buraydı galiba. Ee, güzel map'ti yani dediğim gibi. <laughs> T P'ler falan hoş. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Ve bu map'e puanım, e, ilk map'e puanımı söylemedim bu arada, altı idi galiba. Evet, altı olması lazım ya da yedi. Bu map'e puanım sekiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir map'ti. Ee, ama hani dediğim gibi biraz daha uzun olabilirmiş. Böyle bir yirmi dakika otuz dakika falan. E, neyse bu benim hani